İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Ceza sahasına doğru direğe çarptı ve oyuna döndü. Güzel bir kafa vuruşu. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Golü üstten arıyor. Şansını kafayla denedi. Zıplıyor. Gol, gol, gol. Yerden bir şut. Kafasıyla topu kale. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Güzel şut. Kafa vuruşu geldi. Kafayla şut çıkardı. Rakibi yerden skor iki bir. İyi vurdu. Çok kızdı. Gol, gol, top filelerde. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Üstten gol peşinde. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Şanssız direkten sekiyor. Topu havada tuttu. Top geçirmiyor. Harika savunma. Maçın son otuz saniyesi. Ceza sahasına doğru. Direkt mükemmel bir gol. Topu kafasında sektiriyor. Maç şimdi üç üç. Yerden gol arıyor. Yok böyle bir gol. Direkleri dövüyor. Kafasıyla vurdu. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Önde olan oyuncu, aman Allah'ım, gol, gol, gol. Sürekli doksanı görüyor. Bunu da kurtardı. Nefis bir gol. Son kaleci kalesine geçti. Gol, gol, gol. Alttan gol amaçlıyor. Ve son düdük.